Ben önergeye bakın. Arkadaşım, önergeyi oylatmak zorundayım. Teşekkür ederim katkılarınız için. Arkadaşlar, iki aday arkadaşımız ve imzalarıyla beraber üyelerimiz saygı gösteriyor. Ben delegelerimin saygısını gösteriyorum. Sizin de bakın Sıdıka Oğuzkan, Mehmet Erkin Ulutaş, Selami Akbulut, Ersin Taşlıoğlu, Şükrü Sağlam, Fikret Güvenli, Atan Gülcü, Ayşe Uğur, Naide Yeşilyurt, Ahmet Aykan, Aykut, Mehmet Ceylan, Bekir Ceylan. Sizlerin de imzası var.
Sayın Başkan,
Mehmet Parlak, Sevilay Arslan, Osman Türel.
Bak yanlış yapıyorsunuz Divan.
Bakın.
İpotek konuyor. Evet, olmaz.
Yok, bak. Bir dakika. Gültekin Demir, Mehmet Ali Ceylan, Remzi Erdoğan, Mehmet Bülbül, Hüseyin. Arkadaşlar bakın biz bir aileyiz. Bakın biz bir aileyiz. Bakın, bak,
Siz usul Usul hakkında konuşma.
evet. Usul hakkında ben sizi...
Olmadan oylama.
Arkadaşlar, blok liste yapılması konusunda iki aday arkadaşımızın imzalarıyla beraber daha imzalar devam ediyor. Oylarınızı sunuyorum. Kabul edenler,
Sayın Divan.
kabul etmeyenler
Hukuksuzluk yapıyorsun.
salt çoğunlukla kabul edilmiştir. Üç arkadaşımız, dört arkadaşımız yapmıştır. Arkadaşım onun dilekçeyle müracaat edersiniz.
Olmaz öyle şey.
Evet, dilekçeyle müracaat edersiniz. Bakın bu kadar kararlı bizim partimizin arkadaşları, imzalar benim imzam değil. Arkadaşlarımın bir önergesi var. Ben önergeyi oylattım. Arkadaşlar seçimlerimiz blok listeyle yapılacaktır. Teşekkür ederim hepinize.
Oylama hayır.
Ayrıca değerli tüzüğümüz gereği yaşadığımız bütün kongrelerde 1 ve 2 şeklinde isim yazılıyor.
Olmaz.
İki aday arkadaşımız var. Biri çeken birinci, ikiyi çeken ikinci konuşma. Bakın kongremizi sabote etmeyin lütfen.
Sabote etmiyorum sizi.
Lütfen. Evet. Size söz vereceğim. Daha sonra anlatırsınız.
Size.
Bakın ben gündemi takip ediyorum.
Hayır.
Gündemi takip etmek zorundayım. Dilek ve temennilerde, siyasi konuşmalarda.
Oylama yapmadan önce usul hakkında görüşme yapılır.
Evet. Teşekkür ederim.
Bugün divan böyle idare edilmez.
Bitiyor. Buyurun.
Yanlış yapıyorsun.
Sayın Başkanım bak.
Olmaz öyle şey.
Olay şuydu. Siz usul hakkındaki konuşmaya izin verebilirsiniz.
Evet.
Olmaz.
Yani bu çok
Bu yapılmadan yapamaz.
Arkadaşlar oylamaya geçtikten sonra usul hakkında oylamaya geçiyorum. Kabul edenler dedim. Arkadaşımız yerinden usul hakkında dedi. Onun için bu mecliste de bu şekilde.
Olmaz. Hayır, olmaz.
Tamam.
Olmaz.
Tekrar oylatırdınız.
Olmaz. Buna hakkın yok.
Evet. Arkadaşım hakkımız yoksa itiraz edersiniz. Görüşürüz.
Sizin itirazınızı canım.
Evet.
Kongre bitecek.
Bakın bir aile bu. Bir ailemiz bu şekilde.
Hayır, önce konuşacaksınız arkadaşım.
Yok.
Anlaşmış.
Ne olursa olsun.
İki arkadaşımız bakın aday arkadaşlarımız Burdur'umuzda görev yapacak iki saygıdeğer arkadaşımız anlaşmışlar. Tüm delegelerinden imzaları toplamışlar. Bu şekilde bir sunum yapmışlar. Bunu yani burada bu şekilde bu güzel ahenkli geçen bir toplantıyı bu şekilde yani biz her zaman konuşuyoruz, birbirimizi biliyoruz.
Hayır, bu değil.
Partinin büyümesi için bir
Evet, büyüsün arkadaşlar buyurun. Buyurun.